Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya cihanda devlet bir nefes sıhhat gibi. Kanuni Sultan Süleyman'ın dediği gibi her şeyin başı sağlık sevgili izleyenler. Ama ne yazık ki sağlığımızı hep ihmal ediyoruz. Kendi bedenimize otomobilimiz kadar bile önem vermiyoruz. Otomobilimizin yağını değiştirmeyi, periyodik kontrollerini yaptırmayı unutmuyoruz. Ama kendi sağlık kontrollerimizi ertelemek için hep bahane buluyoruz. Ancak kaybedince sağlığımızın önemini hatırlıyoruz. Yazık ki bazen iş işten geçmiş oluyor. Gizli Dünyalar'da şimdi izleyeceğimiz öykü de sağlık kontrolünü önemsemeyen, güzelleşme çabasındaki orta yaşlı bir hanımın ibret dolu öyküsü.
Nasıl oldu Sıtkı, yakıştı mı?
Yaşına göre biraz dekolte değil mi?
Yaşla giyimin ne ilgisi var anlamadım. Yakıştı mı yakışmadı mı onu söyle.
Hayır, yakıştı ama biraz daha kapalı bir şey alsak bu daha çok Nazan'ın yaşına uygun bir şey oldu.
Ha öyle mi? Böyle şeyler giymeyi artık bana yakıştıramıyorsun.
Süreyya, onu demek istemedim. Beğendiysen al canım.
Şuraya alışverişe geldik ama insanda keyif bırakmadın ki.
Allah Allah. Ne dedik ki şimdi anlamadım. Semih. Ha biz üst kattayız. Kürklerin olduğu yerde. Hadi bekliyorum sizi. Süreyya, Semihler geldi. Hadi acele et biraz.
Merhaba Sıtkı abi, Süreyya ablam nerede?
Merhaba. Hala içeride işte.
Ne oldu abi, bir sorun mu var?
Önemli bir şey değil. Beğendiği bluz bana biraz dekolte geldi. Seninki de bozuldu tabii.
Biz onu neşelendiririz şimdi.
Tamam.
Nasıl olmuşum?
Çok yakışmış Süreyya abla, harika olmuşsun.
Bence de Nazan ama Sıtkı pek beğenmedi.
Sana her şey yakışır karıcığım. Bak Nazan, kimse bu kadına kırk beş yaşında der mi?
Vallahi demez.
Peki ama sonra dırdır etmek yok.
Eder miyim hiç?
Hmm. <laughs>
Hadi Semih. Yemeğe nereye gidecektik? Karnım çok acıktı.
O zaman buyurun hanımlar, gidelim.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Sağ olun.
Yenge, sevmedin mi? Buranın etleri güzeldir.
Yo, lezzetli ama çok yiyemem Semih. Formum için.
Süreyya'yı tanıdığımdan beri rejimde vallahi.
Maşallah hala genç kız gibisin Süreyya abla. İnşallah ben de senin yaşına geldiğimde böyle güzel kalabilirim.
Aa, aramızda o kadar da yaş farkı yok canım, abartma.
Amma yaptın Süreyya. Nazan senden en az on beş yaş küçük ya.
Süreyya abla doğru söylüyor canım. O kadar da fazla değil.
Aa.
<clears throat> Abi, bugün sen ofiste yokken bir sipariş geldi.
Ee?
Adam malı alıp parasını hemen ödemek istedi ama ben yine de seninle önceden konuşmak istedim.
Tamam, merak etme, hallederiz o işi.
Yani aslında daha önce de bir takım şeyler almış adam ama ben yine de çekim vadeli
Ya yarın öğleden sonra Betüller gelecek bana. Sen de gelsene.
Hmm, epeydir görmüyorum Betül ablayı.
olup olmaması konusunda seninle konuşmak istedim.
İyi olurdu.
Adam kırk günlük vade veriyor abi.
Ama yarın doktorla randevum var. Biraz gecikebilirim.
Hayırdır? Ne doktoru? Yoksa bebek niyeti mi var?
<laughs> Yok abla ya. Sabah banyodayken göğsümü elle muayene ediyordum. Küçük bir kitle hissettim. Belki bir şey değildir ama onu bir göstereyim diyorum.
Aman sen de az pimpirikli değilsin.
Aa, öyle deme abla. Etraftan duyuyorum. Meme kanseri çok yaygın. İstersen sen de gel.
Benim ne işim var canım doktorda?
Sen de bir kontrolden geçersin.
Aa, boş ver. Ben daha gencim. Bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Sıtkı, sence kırışıklıklarım arttı mı?
elliye geliyoruz Süreyya. Tabii ki artacak. Hiçbirimiz gençliğimizdeki gibi değiliz ki.
Aa, ben kırk beş yaşındayım. Daha elliye çok var.
Tamam hayatım, kırk beş.
Sıtkı, göğüslerim sarkmaya başladı mı sence?
<laughs> Canım nereden çıkarıyorsun bunları? <laughs>
Peki, sence Nazan'dan çok mu yaşlı duruyorum?
Abarttın artık Süreyya. Bu güzellik işini bu kadar kafana takmasana. İyi geceler. Ben artık yatıyorum.
Hı hı, dediğim gibi cildiniz kuru Süreyya Hanım. Bu yüzden kırışıklıklara karşı meyilli.
Ay aslında dikkat ediyorum ama.
Siz hiç merak etmeyin. Size önerdiğim bu kozmetik ürünlerle çok yakında on yaş genç görüneceksiniz. Ama tabii tüm seti düzenli kullanırsanız.
İşe yarasın da. Peki tüm set ne kadar? Bir hesaplasanız.
Bir bakalım. üç yüz. Serumlarla birlikte yedi yüz.
Oo, bayağı da varmış.
Pahalı görünebilir ama sonuçları düşününce hem kredi kartına da taksitimiz var.
Hı hı. İyi hadi tamam. Hepsini alıyorum.
Hı hı. Endişelenecek bir şey yok Nazan Hanım.
Hı hı.
Kistik bir yapınız var ama sorun değil. Keşke bütün kadınlar sizin gibi olsa. Sağlığınıza çok dikkat ediyorsunuz.
Tedbirli olmaya çalışıyorum doktor hanım.
Biliyorsunuz meme kanseri erken teşhis edilirse tedavi şansı yüzde doksan beş.
Biliyorum.
Özellikle kırk yaşında mutlaka kontrolüne başlamak lazım. Senede bir mamografi gerekli ama her ay mutlaka elle muayene gerekir.
Hı hı.
Peki başka bir ihtiyacınız var mı?
Ha bir de şey soracaktım. Göğüs için kreminiz var mı? Sanki biraz ihtiyacım var gibi.
Aslında sizin yaşınızda bir kadın için gayet iyi görünüyor. Ama daha sıkı görünmesini istiyorsanız size... İşte bu kremi önerebilirim. Kısa sürede değişikliği fark edersiniz.
Aha gerçekten mi?
Tabii efendim. Hem de çok kısa sürede etkisini göreceksiniz.
Tamam bunu da alıyorum.
Hı hı.
Çok teşekkürler Buket Hanım. Bir daha ne zaman geleyim?
Nazan Hanım, daha otuz yaşındasınız. Bir yıl sonra yine görelim. Ama kendiniz devamlı kontrol edin.
Merak etmeyin. İyi günler.
İyi günler.
Mamografi ihmal etmeyin diyor doktor hanım.
Buyur canım.
Teşekkür ederim canım.
Erken teşhis olursa korkmanıza hiç gerek yok diyor.
Aman Allah korusun. İleri safhalarda göğsünün tamamını alıyorlarmış vallahi.
Hı hı.
Her şeye vakit buluyoruz ama bu kontrolleri hep erteliyoruz.
Ertelememek lazım. Çok zor bir şey değil ki. Ayda bir göğsünü elinle kontrol et. E senede bir de doktora git.
Hı hı.
Sonunda üzülmektense baştan tedbir almak en iyisi.
Ay vallahi o makinalara girip güzel göğüslerimi sıkıştıramam ben. Bu yüzden çocuklarımı bile emziremedim.
Niye emziremedin?
E göğüslerim sarkmasın diye tabii. Ay içim daraldı. Kapatın artık şu konuyu.
G C K'ya bir sürü çek birikmiş abi. Nasıl ödeyeceğiz?
Biraz dişimizi sıktık mı hallederiz. Merak etme.
Ya abi, düşündüm de acaba şu bankada tuttuğumuz kara gün parasını mı kullansak?
Semih, o parayı unut, yok say. Zor günlerimizde kullanmak için o para. Kazası var, hastalığı var.
Haklısın abi, panik yaptım işte.
Panik yapacak bir şey yok. Şirketin masraflarını kısarız. Evde de dikkat ederiz.
Doğru diyorsun abi.
Doğru diyorsun Nazan. Erken teşhisle göğüs kanserini yenen çok tanıdığım var.
Al canım. Hala mı hastalık muhabbeti? Asıl erken teşhis burası için gerekli.
Ne oldu? Yine bir şey mi yaptırdın cildine?
Bugün cilt bakımı yaptırdım. Bir de öyle kremler aldım ki kırışıklıkları şipşak yok ediyor.
Kırışıklıklar için kesin çözüm estetik. Şimdi yaptırıyorlar ya, vallahi insan yirmi yaş gençleşiyor.
Yo, ben korkarım öyle güzellik için ameliyat olmaya. Aa.
Ben güzelliğim için her şeyi yaparım. Kim ne derse desin.
Ben de bugün doktora gittim Semih.
Hı? Ne doktoru?
Aa, demiştim ya kontrol için.
Ha, evet hatırladım. <laughs> Hı? Nasıl sonuç? Bir şey yok değil mi?
Yok, yok da sen pek iyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu?
Ya biraz işe bozuldu kafam.
Hayrola? Her şey yolunda sanıyordum.
Aslında yolundaydı ama bu aralar biraz sıkışığız. Çekler falan. Bugün abimle tasarruf kararı aldık.
Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun canım.
Çok nefis olmuş. Bunlar nedir Süreyya?
Aa, onlar mı? Bakım kremleri. Yeni aldım. Ha unutmadan kredi kartıyla.
Ne kadar tuttu peki?
Hepsi dokuz yüz lira. Ama taksitle.
Ne? dokuz yüz lira mı? Bunlara o kadar para mı verdin?
Aa Sıtkı, insan karısının güzel görünmeye çalışmasından mutlu olur. Sen kalkmış üç kuruşun hesabını yapıyorsun.
Üç kuruş mu?
Ya, demek çok sıkışığız ha.
Evet. Dikkat etmezsek sıkıntılı günler geçirebiliriz.
Üzülme hayatım. Hep birlikte el ele verip atlatırız bu durumu.
Sağ ol canım. Atlatacağız inşallah.
Süreyya, ben sana ne anlatıyorum? Sen bu sıkışıklıkta bu kadar masraf edersen...
Ne yani? Şimdi ben yüzüme krem de mi almayacağım?
Şu birkaç ayı atlatalım. Şirkette herkes üzerine düşeni yapacak. Semih'le ortak karar aldık.
Sen abisin. Onlar küçük. Onlar düşünsün.
Süreyya.
Sıtkı, kalbimi kırıyorsun. Hem bak bu kremleri boşuna almadım ki. Karım bunları kullanınca on yaş daha genç duracak. Bir aya kalmaz göğüslerim de dimdik olacak.
Yahu Süreyya, sana da laf anlatamıyorum galiba.
Tamam, tamam Sıtkı, sıkıldım.
Harika oldu. İpek gibi vallahi.
<laughs> Sahi mi?
Kırışıklıklarınız da çok azalmış.
Ee, uzun süredir düzenli krem kullanıyorum.
Ama işe yaramış Süreyya Hanım. Nazar değmesin. Genç kız gibisiniz vallahi.
Sağ ol şekerim de şu göğüslerimden biraz şikayetçiyim.
Aa, dert ettiğiniz şeye bakın. Ufak bir operasyonla süper göğüsleriniz olur.
Nasıl yani?
Estetik canım. Şimdi öyle teknikler çıktı ki bir silikonla her şey halloluyor.
Silikon mu?
Hı hı.
Şu göğüs için aldığım kremi bir kullanayım. Sonuç alamazsam o zaman bakarız.
Abi bana düşmez ama hesaplar ne durumda biliyor musun?
Hayrola Semih?
Belki farkında değilsin. Yengemin kredi kartı faturaları giderek artıyor.
Biliyorum Semih ama baş edemiyorum.
Bütün kredi kartlarını kozmetik ve güzellik ürünleriyle doldurmuş. Bu bana düşmez biliyorum ama kusura bakma ne olur.
Ne demek? Kusur olur mu? Haklısın tabii. O da anlasın artık durumumuzu.
Yok. Bu iş kremle olmayacak. Hiçbir düzelme yok ortada. Benim silikon yaptırmam lazım.
Alo.
Alo, Deniz. Ne haber canım?
Hayrola Süreyya abla, ne oldu?
<laughs> Bak, sana ne soracağım. Hani senin bildiğin bir estetik cerrahı vardı ya.
Evet abla, ne oldu ki?
Onun numarası duruyor mu?
Duruyor abla, kendin için mi istiyorsun?
Evet, kendim için. Ah canım, geciktim kusura bakma. Doktordan geliyorum da.
Hayırdır, ne doktoru?
<laughs> Şimdi sıkı dur. Göğüslerime silikon taktırıyorum.
Ne?
Hı hı, evet, çok kolay bir operasyonmuş.
Ne diyorsun Süreyya abla? Şaka mı yapıyorsun?
Ne şakası canım? Gör bak göğüslerim genç kızımdaki kadar güzel olacak, inan bana.
Neden bu kadar kafana taktığını anlamıyorum. Göğüslerin gayet güzel görünüyor. Boş yere sağlığını oynama.
Bak, sana işim düştü. Estetikçim test istiyor. Hani şu senin meme kontrolüne gittiğin bir doktor vardı. Kaçtı numarası?
Süreyya abla, sana inanamıyorum. Sağlığın için bir kere kontrole gitmedin, şimdi estetik için gidiyorsun.
Bana kalsa gitmem. Ama yaşım gereği bazı testler yaptırmam lazımmış. Başka türlü ameliyatı yapmıyorlar.
Neyse, buna da şükür. En azından bu bahaneyle bir baktırmış olursun. Dur ben Buket Hanım'ı arayayım da yarın için bir randevu alalım.
Sıtkı, İşler nasıl gidiyor?
Efendim hayatım. Toparlanmaya çalışıyoruz. İnşallah ay sonunda da rahata ereriz.
Aman iyi iyi. Sıtkı.
Efendim.
Hani ben kendime kremler almıştım ya.
Aha.
Hiçbir işe yaramadı.
Ee, dedim sana. Boşuna onca masraf.
Ya evet. Bu işin kesin bir çözümü varmış biliyor musun?
Neymiş o?
Göğüslerime silikon yaptıracağım Sıtkı.
Ne? Silikon mu?
Dur canım, hemen sinirlenme. Bak göğüslerim dimdik olacak.
Süreyya, çıldırtma beni. Ben bu kadar masrafın altından nasıl kalkarım ha?
Çok pahalı değil ki.
Ne kadarmış peki?
Beş bin liraya hallediyorlar. Hem de üç taksitle.
Beş bin lira mı? Yok Süreyya. Kesinlikle olmaz.
Sen benim mutlu olmamı istemiyorsun. İstesen bu parayı bulurdun.
Nereden bulacağım?
Hani bankada paramız var diyordun?
Evet, Semih'le ortak paramız. Kötü gün paramız. Ona dokunamam Süreyya. Buna hakkım yok.
kırk lira ev telefonuna, altmış lira cep telefonuna, elli lira elektriğe, otuz lira da su desek, üç yüz elli de mutfak masrafı için ayırsak.
üç yüz elli çok. Sen oraya üç yüz yaz.
<laughs> Aslında biliyor musun, bu ay rahatlardık da yengem çok harcama yapıyor.
Ya biliyorum.
Ama abim konuşacak onunla. İnşallah artık dikkat eder harcamalarına.
İnşallah.
Bu ameliyatı olmak istiyorum Sıtkı. Anladın mı? Ne olursa olsun.
Süreyya!
Sen abisin. O iş yerinde senin sözün geçer. İstersen o parayı alabilirsin.
Alamam!
Ben yarın bazı testlere gireceğim. Ona göre de ameliyat günü alacağım. Nereden bulursan bul parayı. <clears throat> Eninde sonunda bu parayı vereceksin Sıtkı. Çok beklemedim ya.
Hadi abla, daha fazla gecikmeyelim. Buket Hanım'a ayıp olmasın.
Tamam tamam. Şu formaliteleri de bir atlatsaydık. Göğüslerime bir an önce silikon yaptırmak istiyorum. Baksana Nazan. Daha iyi olmaz mı? Dipdiri göğüslerle yenilenmiş olurum.
Ah Süreyya abla. Göğüslerimi kaldıracağım deyince yıllardır götüremediğim mamografiye bile koşa koşa gidiyorsun.
E gidiyoruz ya, ona bak sen. Bir taşla iki kuş.
Aa, ben Semih'e bir şey söylemedim. Ama Sıtkı abi bir şey demedi mi bu işe?
Sen de adamı çatlatırsın. Bırak şimdi kocaları. Ben Sıtkı'yı ikna ederim. Merak etme sen.
Hadi.
Semih.
Efendim abi.
Süreyya tutturdu estetik ameliyat olacağım diye. Eğer para bulamazsam ağzımın tadı kalmayacak.
Kusura bakma abi ama şimdi sırası mı?
Ben de söylüyorum, anlamıyor ki. Yengeni tanımıyor musun?
Peki ne kadar gerekiyormuş?
Beş bin lira.
Beş bin mi? Abi ne yapıyorsun? Çok para bu.
Nerede kaldı bu doktor? Amma da uzun sürdü bu sonuçların çıkması Nazan.
Abla, daha geç bile sürerdi ama senin için doktor hanım acele etti.
Aman şu sağlam raporunu bir an önce alayım da silikon için doktoru arayacağım.
Şu bankadaki para var ya, Süreyya onu söyleyip duruyor.
E?
Oradan versek de ben de kurtulsam çenesinden.
Abi sen ne diyorsun, farkında mısın? O kadar zor günümüz oldu. Günü geldi çekimizi ödemekte zorlandık ama o paraya hiç dokunmadık.
Hı hı.
Şimdi bir estetik ameliyat için mi harcayacaksın o parayı?
Haklısın kardeşim. Ben de ne yapacağımı şaşırdım işte.
Hadi hastalık olsa neyse. Ama estetik için sen demiyor muydun o bizim kötü gün paramız diye?
Diyordum. Sen haklısın. Bu konuyu hiç açmamışım say.
Bakın Süreyya Hanım, haberler pek iyi değil.
Nasıl yani?
Bir şey mi buldunuz?
Bu zamana kadar neredeydiniz Süreyya Hanım?
Anlamadım.
Bakın, sağ memenizde şüpheli bir kitle tespit ettik. Üstelik bayağı da büyük.
Nasıl olur? Bu imkansız. Benim hiçbir şeyim yoktu ki.
Şikayetiniz olmayabilir ama bunca zaman niye hiç kontrole gelmediniz? Erken teşhis edilseydi sorun olmazdı.
Peki ne yapmamız gerekiyor?
Süreyya Hanım'ı hemen ameliyata alsak çok iyi olur. Kistin yapısını belirlemek lazım. Dua edelim ki iyi huylu çıksın.
Ameliyat mı?
Alo. Alo Semih. Sıtkı abi orada mı? Doktor Buket Hanım'ın muayenehanesindeyiz.
Hayrola Nazan, ne bu telaşın? Tamam dur, veriyorum abimi. Nazan.
Alo Nazan.
Sıtkı abi, haberler pek iyi değil. Süreyya ablanın göğsünde kist çıktı. Hemen ameliyata alınıyor.
Ne?
Kanser olup olmadığı ameliyatta belli olacak.
Kanser mi?
Panik yapmayın hemen. Ha bir de unutmadan bankada ne kadar para varsa çekin. Ameliyat, ilaç, bayağı para gerekli.
Tamam Nazan tamam.
Abi ne oldu?
Süreyya ameliyata alıyorlarmış. Kanser olabilir mi Semih?
Ne? Abi sakin ol.
Bankadaki on bin lira var ya, hemen çekelim o parayı.
Tamam abi.
Hadi hemen gidelim. Allah'ım nasıl söylerim ben karıma? Göğsünün alındığını nasıl anlatırım?
Evet, Süreyya abla bu durum biraz zor kabul edecek.
Benim bildiğim Süreyya yıkılır. Bunu asla kabullenemez.
Doğru.
Güzelliğine öyle düşkündü ki.
Ha, uyanıyor galiba.
Sıtkı.
Canım.
Olamaz. Göğsüm mü alındı?
Hayır. Olamaz.
Moralini bozma Süreyya abla. Bak artık hiçbir tehlike kalmadı.
Şu halime bak Nazan. Göğsüm yok.
Böyle konuşma ne olur. Allah seni bize bağışladı ya.
Bu her kadının başına gelebilir Süreyya abla.
Artık çok iyi olacaksın yenge. Hiçbir tehlike kalmadı.
Süreyya, üzülme artık.
Ben bunu hak ettim. Güzellik peşinde koşarken sağlığımı ihmal etmenin bedelini ödedim.
Süreyya abla.
Keşke seni dinleyip kontrole gelseydim. Belki göğsüm de alınmayabilirdi.
Sen böyle de güzelsin.
Ama artık göğüssüz de olsam hayatta olduğum için çok mutluyum. Kimmiş?
E, estetik cerrahın.
Ne diyor?
Hiç.
Söyle Sıtkı.
Göğüslerine ne zaman silikon takacağını soruyor.
Evet sevgili izleyenler, bu gerçekten yaşanmış öykü hepimize ama özellikle hanımlarımıza ibret olmalı. Sevgili hanımlar, meme kanseri kadınlarda çok sık görülen bir kanser. Her dokuz kadından birinin meme kanseri olma riski var. Ama erken teşhisle iyileştirilmesi mümkün. Sevgili hanımlar, bana olmaz demeyin. Korkulu rüya görmemek için kontrollerinizi düzenli yaptırın. Güzelliğinize ayırdığınız zamanın yüzde biriyle kendinize uzun, sağlıklı bir ömür armağan edin. Gizli Dünyaları izlediniz. Tekrar buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.